Merhaba sevgili dostlar. Yol Gerçek Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğanın ortasında Tanrı'yı şaşırtmak mümkün müdür konusunu konuşmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. İnsanlar genellikle günahları büyük ya da küçük olarak ayırırlar. Bazıları ben çok günahlı değilim, Tanrı'yla neden barışayım ya da neden tövbe edeyim diye düşünüyor olabilir. Ya da ben o kadar günahlıyım ki Tanrı beni niye bağışlasın diye düşünüyor olabilir. İşte aslında bütün bu şeyler, yani bütün bu günahlar Tanrı'yı şaşırtan şeyler değil. Çünkü Tanrı çok bilge, her şeyi gören, her şeyi bilen bir Tanrı. Bazı insanlar soruyorlar, Tanrı her şeyi önceden biliyorsa neden kötülüklerin olmasına izin veriyor? Tanrı bütün kuralları yaratılışın en başında koydu ve bizim gözümüzün önünde yaptı her şeyi. Yani bereket ve lanet aslında en başından beri bizim önümüzde duruyor. Tanrı diyor ki, bugün göğü ve yeri size şahit gösteriyorum. Bereketi seçerseniz hayatınız böyle olacak. Laneti seçerseniz hayatınız böyle olacak. Tanrı'da hiç kapalı bir şey yok. Her şeyi açıkça bizimle paylaşıyor. Bu yüzden ona karşı herhangi bir şey söyleme durumumuz yok. Aynı şekilde şeytan da Tanrı'ya karşı bir savunma yapamıyor. Çünkü Tanrı her şeyi açık bir şekilde hepimizin gözleri önüne serdi. Aslında insanlar neyin iyi, neyin kötü olduğunu, nerede ışık, nerede karanlık olduğunu çok iyi biliyorlar. Tanrı da en başından beri iyi ve kötüyü aslında bize bildirdi. Her insanın içinde bir vicdan var ve o vicdan aslında bize Tanrı'nın isteklerini bildiriyor. Biz ona uygun yaşadığımızda mutlu ve huzurlu bir hayat yaşıyoruz. Ama ne zaman biz ışıktan karanlığa gitsek o zaman mutsuz oluyoruz. İnsanlar düşünüyorlar, benim günahlarım çok. O zaman Tanrı'ya yaklaşamam. Ben o kadar kirliyim ki Tanrı beni kabul etmez. Aslında tam tersi. İsa'ya o dönemin dini sınıfı olan Ferisiler gelip neden günahkar kişilerle yiyip içiyorsun, neden onların arasında oturuyorsun dediğinde İsa onlara şunu söylemişti. Hastalara hekim gerek. Bu yüzden ben bu günahkar kişilerle oturup yiyip içiyorum. Çünkü onların kurtuluşa ihtiyacı var. Aslında herkesin kurtuluşa ihtiyacı var ama dini sınıf ya da işte o dönem kendini dindar adleden, tırnak içinde dindar olduğunu düşünen kişiler daha e, refah seviyesi yükseldikçe aslında Tanrı'ya olan ihtiyaç sanki azalıyor gibi.
Ama gerçekte biz Tanrı'yı şaşırtamıyoruz. Çünkü Tanrı her şeyi biliyor. Bu yüzden Tanrı'nın gözleri önünde gizli olan hiçbir şey yok. İnsanlar da Tanrı'nın önüne geldikleri zaman günahları büyük ya da küçük olsun, ondan ayrı düşmelerine sebep olduğu için onun önünde tövbe etmeleri gerekiyor. Ben de bugün sizi teşvik etmek istiyorum. Her ne günah olursa olsun hayatınızda, her ne alışkanlık olursa olsun, kendinizi çok mu temiz görüyorsunuz ya da kendinizi çok mu kirli görüyorsunuz? Tanrı'nın önünde bunlar hiçbir ifade, hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü Tanrı sizi her durumda bağışlamaya hazır. Yeter ki siz yüzünüzü ona dönün. Aslında Tevrat'ta baktığımız zaman Tanrı İsrail halkına devamlı bir şekilde kollarını uzatıyor. Devamlı onları bağışlamak için her zaman onlara bir şans, bir fırsat aslında veriyor. Ve her seferinde de şunu söylüyor: Bana dönerseniz sizi bağışlarım. Ama insanların yüreği inatçı olduğu için ya da Tanrı'ya ihtiyacımız olmadığını düşündüğümüz için ona dönmüyoruz. Bu yüzden de günahlarımızın içinde ölüp gidiyoruz. Kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak istediğiniz için zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için, beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.